Neredeyim ben? Ha? Ne yaptığınızı sanıyorsunuz?
Sus! Seni kurtaran adam çoğumuzu öldürdü zaten. Ama seni bizden kurtarabilir mi sandın? Hiç de bile. Sen bizimsin.
Kurtulamayacaksın. Kimse seni bizden kurtaramaz.
Evet, haklısın.
Size kim emir veriyor? Ha? O kadın kimdi? Sizinle konuşuyorum, o kadın kimdi? Söyleyin dedim. Kimdi o? Söyleyin artık. Söyleyin bana.
Bilmiyoruz. Söyleneni yaparız biz.
Ona niye söylüyorsun?
Ne olacak ki? Ne yapabilecek? Üstünde o yapraklar varken bizden kaçamaz.
Evet, bu kesinlikle doğru. Sen artık elimizdesin. Ve ne yaparsan yap, elimizden kaçamayacaksın.
Aa, evet doğru. Üstünde o yapraklar varken hiçbir yere kaçamazsın.
Hem de hiçbir yere gidemez.
Evet.
Burada hava alınmıyor. Dışarı gidelim.
Hayır, çözün beni.
Hadi.
Çözün. Size çözün dedim.
Orada bizi bekle.
Hadi oradan.
O kadın kim ve bana bunu neden yaptırdı? Ve bu yaprakların beni engelleyeceğini nereden biliyorlar?
Vikrant. Vikrant, bu nasıl oldu?
Ben de anlamıyorum Vişak'ı. Ayak izlerini takip ettik. Ama ama neden Ruhi'yi burada bulamadık ben de anlayamıyorum bir türlü.
Hayır, hayır bu olamaz.
Yılan büyüsü de yok buralarda. Neredeyse yılan formuna geçemiyor olmalı. Aklımıza gelen her şeyi denedik. Nerede olabilir ki? Bilemiyorum.
Hayır, hayır. Bir şeyi denemedik.
Ha, hangisi?
Tacı kullanmadık. Onu henüz kullanmadık Vikrant. Hatırlıyor musun?
Hı hı.
Eğer bu tacı elimizde tutmaya devam edersek, o zaman taç bize kraliçesinin nerede olduğunu gösterecektir. Çok karanlık.
Çok karanlık.
Gizli bir yerde. Ulaşamayacağımız bir yerde. Şimdi düşünerek bulmamız lazım onu. Anlamıyorum. Mahir gitti. Bela nerede peki Vikrant? Bir yol var. Onun aşkı. Eğer onun gerçek aşkı bunu yaparsa o zaman onu bulabiliriz. Çünkü ancak onun aşkının gücüyle nerede olduğunu tam olarak bulabiliriz.
Tamam. Ver bana, deneyeceğim. Bakalım neredeymiş.
Göremedin değil mi? Biliyordum Vikrant. Çünkü gerçek aşkı sen değilsin. Kim olduğunu sen de biliyorsun. Mahir. Mahir'in yanına gitmeliyiz Vikrant. O denemeli. Sana bunu söylediğim için çok üzgünüm ama Bela da söyledi zaten bunu, değil mi? Gerisi sana kalmış. Ona yardım edecek misin, sen karar ver. Vicdanına güveniyorum.
Mahir'e gidelim. Hadi hadi hadi.
Herkesi öldürdüm. Öldürmediğim biri kaldı mı Vişaka? Yapmak için elimde bir neden vardı Mahir.
Kimim ben biliyor musun?
Kimsin sen?
Onun ilk aşkıyım. Ben onun ilk aşkıyım.
Aman tanrım, Mahir dikkat etsene, ne yapıyorsun? Kesti mi? Aferin sana. Gel bir şey saralım, gel. Hadi. Ne yapıyorsun sen? Uzat bana elini, uzat. Böyle dikkatsiz davranırsan tabii ki kesersin. Şu haline bak.
Asıl yara kalbimde anne, hayatımda.
Ne saçmalıyorsun sen? Odayı böyle kim dağıttı? Ha? Kendiliğinden mi dağıldı?
Hayır anne, ben yaptım.
Aferin sana.
Hayır anne. Onun suçu. O benim kalbimi kırdı anne.
Mahir ne diyorsun? Anlamıyorum. Siz ikiniz kavga mı ettiniz yoksa? Ne oldu Bela'yla?
Hayır anne.
Onun adını bile anma.
Ne oldu Mahir? Söylesene, neden böylesin? Son günlerde çok gerginsiniz biliyorum ama çözüldü artık. Yuvraj artık sizin aranızda değil. Rahatça birlikte olabilirsiniz.
Yuvraj kimsenin arasında değil.
Mahir, ne saçmalıyorsun sen ha? Ne diyorsun? Bana bak, kafanı mı çarptın? Aklın yerinde mi senin? Yuvi ile ilgili niye böyle konuşuyorsun anlamıyorum.
Gerçek bu anne. Bela bu eve benim için gelmedi.
Biliyorum, Yuvraj için geldi.
Evlenmek için gelmedi. O buraya intikamını almak için geldi anne. Evlilik sadece bir araçtı. Hepsi bu.
Mahir ne diyorsun anlamıyorum. Ne saçmalıyorsun bir türlü anlamıyorum. Yuvraj'ı çağıracağım.
Yuvraj öldü anne.
Ne? Ne dedin? Ne dedin sen? Yuvraj ne oldu? Mahir sen ne dedin?
Gerçek bu. Yuvraj öldü. Bu evdeki her kimse yalan söylüyor anne. O düğünü terk ettiğinde öldü anne.
Sus! Kes sesini, ne söylediğinin farkında değilsin. Kapa çeneni. Bir şey olmadı, anlıyor musun? Yuvraj'a bir şey olmadı. Duydun mu beni? Mahir duydun mu beni? Mahir ne oldu sana? Yuvraj'a bir şey olmadı. Ben onu bu sabah gördüm. Ona kahvaltı hazırladım. Bak Mahir, niye böyle konuşuyorsun? Böyle konuşursan bir daha seninle hiç konuşmam Mahir. Asla konuşmam. Anlıyor musun beni? Otur bakayım, otur şuraya. Gel bakayım, gel. Otur. Sakinleş. Mahir lütfen sakinleş. Tamam. Tamam oğlum, tamam. Tamam, hepsi geçecek, hepsi geçecek. Üzülme lütfen, üzülme.
Geçmeyecek anne. Bunu kendi kendi gözümle gördüm ben.
Ne gördün? Oğlum ne gördün? Anlat bana. Bana anlat. Sen ne diyorsun anlamıyorum. Sen neye inanıyorsun bilmiyorum ama bunların hepsi yalan, hepsi yalan.
Yalan söylemiyorum ben, hayır.
Bunu sana kim söylüyorsa onlar Bela'nın düşmanları. Aranızı, aranızı bozmaya çalışıyorlar. İnanma sakın bunlara.
Sorun değil anne, sen anlamıyorsun henüz.
Tamam, tamam oğlum geçecek. Sen şimdi iyi değilsin. Hadi gel uzan. Ya da ya da git bir duş al. Hadi kalk, kalk hadi. Hadi oğlum kalk. Hadi gel. Kendine gel. Sakin ol.
Ne oluyor? Mahir ne diyor? Bela ile konuşmalıyım. Ama o nerede?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.